Uluslararası Hazar Şiir Akşamları dolu dolu bir programla sona erdi. Gecede Türk Dünyası ve Toplulukları Dans ekibinin gösterisi ve Kıraç konseri damga vurdu. Gecede ayrıca Nobel Kimya Ödülü alan ilk Türk bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar ve Dünya Etnospor Birliği Başkanı Necmettin Bilal Erdoğan'a Türk Dünyası Hizmet Ödülü verildi.
Elazığ Valiliği ve Elazığ Belediyesi'nin işbirliğiyle gerçekleştirilen 28. Uluslararası Hazar Şiir Akşamları ikinci gününde de coşkuyla devam etti. Gecede Türk Dünyası ve Toplulukları Dans ekibinin gösterileri büyük beğeni topladı. Hazar Şiir Akşamları'na Elazığ İl Protokolü'nün yanı sıra Dünya Etnospor Birliği Başkanı Necmettin Bilal Erdoğan, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanı Profesör Doktor Kürşat Zorlu, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Doktor Batuhan Mumcu, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Abdülhadi Turus da katılım gösterdi. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, şehirlerin kültür ve sanatıyla yüceleceğini ifade ederken bu anlayışla çalışmalar yürüttüklerini söyledi.
İnanıyoruz ki bir şehir meydanlarıyla, parklarıyla güzelleşirken kültürüyle, sanatıyla da yücelir. Bu nedenle bu hizmeti sadece fiziki çalışmalarla değil, insan ruhuna dokunmakla anlamlı buluyoruz. Attığımız her adımda bu toprakların ruhunu yaşatan her projede kültürü ve sanatı merkezine alan bir anlayışla yolumuza devam ediyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Doktor Batuhan Mumcu, kültür, sanat ve edebiyatın Türk dünyasının en sağlam köprüsü olduğunu ifade ederek programın düzenlenmesine katkı sağlayan herkese teşekkür etti.
Bizler inanıyoruz ki kültür, sanat ve edebiyat Türk dünyasının en sağlam köprüsüdür. Ve bu köprünün üzerinden kardeşliğimizin, birliğimizin ve ortak ideallerimizin, kadim kültürel mirasımızın geleceğe taşınacağı kesindir. Bu vesileyle etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen başta Sayın Valimiz olmak üzere belediye başkanımıza, Elazığ'ın evladı olan kıymetli çalışma arkadaşım Abdülhadi Turus Bey'e, Fırat Üniversitesi'ne ve değerli sanatçılarımıza, katkı sunan tüm kurumlarımıza gönülden teşekkür ediyorum.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanı Profesör Doktor Kürşat Zorlu, başkanlık olarak Türk Dünyası Yüzyılı buluşmalarını başlatacaklarını, bu buluşmaların bir adımının da Elazığ'da yapılacağını söyledi.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inanıyoruz ki bu yüzyılı Bütün Türk dünyasının her alanda işbirliğinin tesis edildiği Türk Dünyası yüzyılı yapma hedefimize kararlılıkla ve adım adım ilerleyeceğiz. Bugün ülkemizde en uzun soluklu faaliyetlerden birisi de işte bugün hep birlikte içerisinde bulunduğumuz Hazar Şiir Akşamları'dır. Biz Türk Devletleri İlişkiler Başkanlığı olarak ülkemizin her sathında olmak üzere ilkini Kocaeli'nde başlatacağımız Türk Dünyası Yüzyılı buluşmalarımız ki inşallah adına yakışır bir şekilde başlayacak. Onun devamında da inşallah Türk Dünyası Yüzyılı buluşmalarımızın bir adımını da Elazığ'da Issık Göl'den Hazar'a temasıyla yapma kararı aldık.
Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, bilimi, uygarlığı ve kültürü geliştirmek için dayanışma içerisinde olunması gerektiğini ifade ederken, Hazar Şiir Akşamları'nın üzerine koyularak devam etmesini temenni etti.
Türk dünyasında bilimi, uygarlığı ve kültürü geliştirmek için birlik olmamız, birlikte hareket etmemiz ve dayanışma içerisinde olmamız gerekiyor. Bu söz yalnızca bir hatırlatma değil, bugün Türk dünyasının ortak geleceğini inşa etme yolunda bizlere rehberlik eden bir ilkedir. Hazar Şiir Akşamları'nın ebediyete akıp giden zaman içerisinde daha nicelerinin çok daha görkemli bir şekilde gerçekleştirilmesi duasıyla saygılarımı, hürmetlerimi, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı, Dünya Etnospor Birliği Başkanı Necmettin Bilal Erdoğan, Elazığ'da böylesi kıymetli bir organizasyonun 28 yıldır devam etmesinin önemli olduğunu belirterek kültür aktarımında hedeflerinin gençler olduğunu kaydetti.
İşte böyle bir zamanda Elazığ gibi Anadolu'nun önemli kültür merkezlerinden, fikir merkezlerinden birinde böylesine güzel bir etkinliğin 28. defa yapılıyor olması çok kıymetli. Onun için ben sevgili Elazığlıları tebrik ediyorum böyle bir etkinliği sürdürdükleri için. Bugün ilk başta söylediğim gibi bu yaşadığımız seyreltilmiş zamanlarda maalesef şiirin de eski cazibesinin, eski takipçisinin kalmadığını görüyoruz. Onun için bugün Elazığ'da bu kadim aracının, bu hikmetli söz söyleyiş sanatının yaşatılmasına yapılan katkının ne kadar kıymetli olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Kültürün aktarımında hedefimiz gençler.
Eğer biz ecdadımızdan tevarüs ettiğimiz, aldığımız değerleri gençlere aktarabilirsek bu iş devam edecek. Eğer bunu aktaramazsak bu sadece yaşı belli seviyenin üzerindeki insanların bir hobisine döner. Bundan ibaret kalır. Onun için bütün bu dijital çağın hızına rağmen gençler, kültürümüzü, kimliğimizi yaşatmak zorundayız. Gençler, kendi kültürümüzle, kimliğimizle geleceğe yürümek bizi daha değerli kılar. Bize daha aydınlık bir gelecek hazırlar. Türkiye'nin güçlü olması da buna bağlı. Türk dünyasının güçlü olması da buna bağlı.
Bilal Erdoğan, Türk dünyasının güç ve destek için Türkiye ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a baktığını ifade etti.
Semerkant'la, Fergana'yla, Buhara'yla, Belh'le Anadolu'nun teması 20. yüzyıla kadar, hatta bugüne kadar canlı bir şekilde devam etmiştir. Bütün aradaki kesintilere rağmen, bütün yaşanan zorluklara rağmen bu adeta toprağımız buradaki dallarını, yapraklarını beslemeye devam etmiştir. Ve aynı şekilde Anadolu da Semerkant'ı, Buhara'yı, Fergana'yı beslemeye devam etmiştir. Belki de bugün her zamankinden daha fazla, nasıl ki biz Altaylardan Hazar'a, Isık Göl'den Van Gölü'ne besleniyorsak, oraları bugün beslemeye ihtiyacımız var. Çünkü bugün bütün Türk dünyası Türkiye'ye bakıyor. Ankara'ya bakıyor, İstanbul'a bakıyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bakıyor. Destek için, güç için, liderlik için, ağabeylik için.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Abdülhadi Turus, Hazar Şiir Akşamları'nın düzenlenmesinde destek veren herkese teşekkür etti.
Vefanın, ilmin, en önemlisi de hoşgörünün şehri Elazığlı hemşehrilerime böyle güzel bir ortam oluşturdukları için teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Hazar Şiir Akşamları Türk Dünyası Hizmet Ödülleri'nin verilmesiyle devam etti. Nobel Kimya Ödülü alan ilk Türk bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar'a Türk Dünyası Hizmet Ödülü verildi. Sağlık sorunları nedeniyle törene katılamayan Sancar'ın mesajı büyük alkış aldı.
Elazığ sadece Anadolu'da değil, tüm Türkiye'de ve daha geniş bir satı olarak Türk dünyasında gerçekten maddi ve manevi bir Türklük kalesidir. En vatansever Türkler benim naçiz kanaatimce Elazığ'da yetişmiştir. Ben bir asker çocuğu olarak büyüdüm ve göğsümde ay yıldızlı formanın ilhamıyla olgunlaştım.
Bir abim Türk Silahlı Kuvvetleri'nde generallik, biri de binbaşı mertebesine yükseldiler ve ben de hep onları örnek aldım. Fakat bana Türklük şuuru aşılayan rahmetli Ahmet Kabaklı'dır.
Aynı zamanda tıp fakültesini birincilikle kazanan bir öğrencimiz. Başarılarının daim olmasını diliyoruz kendisine.
Türk Dünyası Hizmet Ödülü'nün bir diğer sahibi ise Dünya Etnospor Birliği Başkanı Necmettin Bilal Erdoğan oldu. Erdoğan'a ödülü Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu verdi. Şiir akşamlarına emeği geçenlere plaketler de verildi. 28. Uluslararası Hazar Şiir Akşamları Türk Dünyası Toplulukları dans gösterileriyle devam etti.
Көтөрүп чыгалык дүнүйө мүлкүн таратпай, убалын ойлоп илгерки.
Biz yedi düvel zulmü aşk ile yendik, sancağın altında nöbetteyiz biz, bayrağın altında nöbetteyiz biz.
Geniş katılımla düzenlenen Hazar Şiir Akşamları Kıraç konseriyle sona erdi.
Ne olurdu benim olsa şu yaralarımı sarsan, bıktım artık yol almaktan, önüme çıkıp durdursa.